Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere diş eti çekilmesi ve dişlerinizdeki problemlerle savaşacağınız çok kolay, yine her zaman söylediğimiz gibi çok kolay malzemelerle hazırlayabileceğimiz bir kür tarifiyle geldim. Bu kürü sizin bulmamanız imkansız, yani yapmamanız imkansız. Yine her videomda söylemiş olduğum gibi düzenli olarak kullanımda yapamayacağımız şey yoktur arkadaşlar. Dilerseniz size bu tarifimle ilgili kısa kısa bilgileri vermeye başlayayım ve siz de ona göre uygulayıp uygulayamayacağınıza karar verin. Evet, burada görüyorsunuz sadece kekiğim ve bir bardak suyum var. Bugün size kekik suyuyla tedavi yönteminden bahsedeceğim. Kekik diş eti çekilmelerine büyük ölçüde önlediği için diş sağlığı için adeta şifa deposu görevini görüyor. Sıvı halde, birazdan göstereceğim gibi sıvı halde gargara şeklinde kullandığınızda ya da fırçalama yöntemiyle kullandığınızda antibakteriyel etkisi olan kekik diş eti iltihaplanmasına ve diş eti çekilmelerini büyük ölçüde önlemeye yardımcı oluyor. Şimdi kekik kürümüzü nasıl yapacağımızı anlatmaya başlayalım. Burada gördüğünüz kekiği ve suyu bir cezvenin ya da herhangi bir kaynatma kabının içerisine alıp yaklaşık olarak 5 dakika kadar kaynatacağız. 5 dakika kadar kaynattıktan sonra kekiğin suyunu süzüp elde ettiğimiz suyla gargara, diş fırçalama ve diğer yöntemleri yapacağız. Ben hemen kekiğimi ve suyumu karıştırıp birlikte kaynatmaya gidiyorum. Kaynattıktan sonra süzme işleminden sonra birkaç bilgi daha vereceğim sizlere. Evet arkadaşlar, benim suyum kaynadı. Şimdi birlikte suyumuzu süzelim. Gördüğünüz gibi benim bardağım büyük olduğu için ve suyunu da az koyduğum için sizin görmeniz için bu şekilde suyumu süzüyorum. Bakabilirsiniz rengine. Buradan görüyorsunuzdur. Sarının çok koyu, turuncunun açık bir tonu. Şimdi bununla ne yapacağız? Evet arkadaşlar, bu suyla ılık bir şekilde, tabii ki ben zaten beklettim kaynattıktan sonra. Ilık bir şekildeyken dişlerinizi fırçalamada kullanabilirsiniz, gargara yapmakta kullanabilirsiniz ama 2 aydan fazla süreyle kullanmanızı önermiyorum. Söylemiş olduğum gibi ben bu tariflerin hepsini kendim yaptım, denedim, bizzat şahit oldum. Evet, böyle bariz inanılır bir fark olmasa bile hiçbir şey yapmamaktansa elimizdeki doğal çözümlerle bir sonuç bulmanın en iyisi olduğunu düşünüyorum. Ve bu yüzden yapmış olduğum deneylerim demeyeyim de <laughs> tecrübelerimden sonra öğrendiklerimi sizinle paylaşmaya çalışıyorum. Bugün de kekik suyu mucizesini kullandıkça sizlerle şahit olmaya çalışacağız. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Benden istediğiniz, özellikle merak ettiğiniz videolar varsa yorumlar kısmına yazarsanız onları da çekmekte yardımcı olabilirim. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.